Açık tehdit altında onlara namaz kıldırdığın zaman bir kısmı seninle beraber namaz kılsın. Silahları da yanlarında olsun. Secde ettiklerinde namaz kılanlar ise diğerleri arkanızda dursun. Sonra namaz kılmayan kısım gelsin kılsın. Secde, rükû etsinler. Kalkanlar silahlarını üstlerinde bulundursun. Kafirler azgınca size saldırmak için silahlardan gafil olduğunuz zamanı ararlar. Nitekim yağmur varsa veya hastaysanız silahınızı bırakmanızda mahsur yoktur. İhtiyatlı davranın. Şüphesiz ki Allah kafirlere aşağılayıcı bir azap hazırlamıştır. Son olarak namazınızı bitirdikten sonra ayaktayken, otururken, yanınıza yaslanırken Allah'ı anın. Ne zaman ki tam emniyete kavuştunuz, o zaman namazı dosdoğru kılın. Namaz, müminler üzerine muayyen vakitleri belirlenmiş olarak farz kılınmıştır. İhtiyatlı olun. Düşman kavmini takipte gevşek davranmayın. Acı çekiyorsanız siz, şüphesiz onlar da sizin gibi acı çekiyor. Halbuki siz Allah'tan umuyorsunuz. Ancak onların ummadığı şeyleri. Allah her şeyi bilir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Nitekim biz sana Allah'ın hükümleriyle insanlara hükmetmen için vermişizdir indirdiğimiz kitabı. Onu hak olarak indirdik. Sakın hainlerin savunucusu olma.